Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi vardır diye sormuşuz. Anlatım biçimi derse Türkçe'de sadece dört tane anlatım biçimi var. Biz bunları Ö, A, B, T diye kodladık. Öğretmenlik alan bilgisi testi. Kodlamamız bu. Sınavın adı yani. Ö dediği öykülemedir. A dediği açıklamadır. B dediği betimlemedir. Bunu sakın benzetme ile karıştırmayalım. Betimleme. T dediği de tartışmadır. Ö, A, B, T. Anlatım biçimi dediği için bunların dışında kalanları eleyeceğiz. A şıkkında benzetme var. Şutladık çünkü bunlardan biri değil. Devam ediyorum. B şıkkında tanımlama var. E tanımlama da bunlardan biri değil. E bunu da şutladık. Devam ediyorum. D şıkkında benzetme var. Bunlardan biri değil. Bunu da şutladık arkadaşlar. Devam edelim. Ateşin ormana doğru zayıflayan aydınlığında. Bakın ateşe baktı, gördü, zayıfladığını gördü. Gördüğünü anlatıyor. Gördüğünü anlatıyorsa betimleyici unsurdur. Devam edelim. Sessiz. Bakın ses yok. Duyularla alakalı bir şey yine betimlemedir. Eller tetikte. Gördüğünü anlatıyor, betimleme. Namlular yere doğru dönük. Gördüğünü anlatıyor, betimleme. Yürüyorlar. Yürümek bir nedir? Harekettir. Hareket varsa biz buna öyküleyici anlatım diyoruz. Bu öykülemelerde hareketi şöyle de sorabilir. Hareketin diğer adı devinimdir. Bu da gelebilir. Devinim, hareket, öyküleme. Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor. Yine ilerleyen kısımlarda bol bol betimleme yapmıştı. Söylenmesi öyküleme, bir şeyleri kaldırmaları işte öyküleme vesaire. Onun için öyküleme ve betimleme olduğunu söyleyebiliriz. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Anlatım biçimleri Türkçe'de sadece dört tane. Öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma. Bunların dışında olan benzetmeyi, örneklemeyi direkt eledim. Çünkü bunlar anlatım biçimi değil. Diğerlerine bakacağım. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yirmili yıllarda hızlı bir ekonomik gelişme gösterdi. yirmili yıllarda Amerika ile alakalı bilgi veriyor. Yeni arabalar sokaklara dökülüyor ve dalga dalga yayılan yeni bankalar tarafından finanse edilen evler eskiden boş olan arazileri dolduruyordu. Hisse senetleri fiyatları hızla artıyordu. Bilgi vermeye devam ediyor. Ancak bu sanal bir büyümeydi. Yani gerçek bir büyüme değildi diyor. Üretim miktarında ciddi bir artış olmamasına rağmen talep miktarındaki artış fiyatları yükseltmekteydi. Genelinde bilgi veriyor. Eğer bir yerde bilgi veriyorsa biz ona açıklayıcı anlatım diyoruz. Açıklayıcı anlatımı şöyle de sorabilir. Dikkat edin. Bilgi doğrudan aktarılmıştır diye sorabilir. Ne demek bilgi doğrudan aktarılmıştır? Nesnel cümleler, nesnel kelimeler, gerçek anlamlı kelimeler kullanılırsa bilgi doğrudan aktarılır. Yani sanatlarla bezenmemiş olur. Bunu da böyle sorabilir. Tartışmacı anlatım yoktu çünkü kendi düşüncelerini söylemiyor, eleştirmiyor bir şeyi. Hareket, devinim ön planda değildi. Onun için öykülemede olamaz.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Önce şunları kısaca açıklayalım. Açıklayıcı betimleme. Burada betimleyici unsurlar vardır. Yani yazar gördüklerini tasvir eder, betimler. Ancak nasıl betimler? Nesnel bir şekilde betimler. Kendi duygularını, düşüncelerini katmadan betimleme yapmaya çalışır. Ruhsal betimleme adı üzerinde ruh. Yani kişinin iç dünyasını betimleyecek. Kişinin iç dünyası dediği şey nedir? Duyguları, düşünceleri, bunları betimleyecek. Karşılaştırma iki unsur birbiriyle kıyaslayacak. Bu gayet açık. Öyküleme olay olan, hareket olan, devinim olan kalıplar için kullanılır. Benzetme ise iki unsuru birbiriyle güçlü, zayıf yönleriyle benzetecek. Hadi başlayalım. Deli gönül uslanır mı hiç? Bakın gönlüne, ruh alemine girmeye başladı. Hasret çekiyordum. Yine ruhuyla alakalı. Gönlüm bu güzelliklere kanmıyor da kanmıyordu. Deniz suyu içen içtik de susarmış. Yemek yer hazmederiz. Yediğimiz yemek biz oluruz. Bakın ruhsal şeyler anlatıyor. Yemek falan diyor ama aslında anlattığı şey yemek falan değil. Bu güzelliği neden içime alamıyorum? Bak içine alamamak ruhsal bir durum yine. Ve onunla yek vücut olamıyorum diye, yani tek vücut olamıyormuş diye hayıflanıyormuş. Pişmanlıkları var vesaire. Bakın ne yaptı? Hep ruhsal, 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 ruhsal. Ruhsal betimleme yaptığını söyleyebiliriz. Ruhsal betimleme demek iç dünyasını öznel bir şekilde tasvir edecek. Açıklayıcı betimleme nesnel bir şekilde gördüklerini anlatacak. İkisi arasındaki temel fark bu arkadaşlar. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Anlatım biçimleri Türkçe'de sadece dört tanedir. Bir sorunun kökünde anlatım biçimi derse biz öykülemeye, açıklamaya, betimlemeye ve tartışmaya bakacağız. Bunu Ö, A, B, T diye öğretmenlik alan bilgisi testi diye kodlamıştık. Sayısal veri bunlardan bir tanesi değil. Karşılaştırma bunlardan bir tanesi değil. Sorunun kökünde anlatım biçimi dediği için sadece bunlara bakıyoruz. Başlıyorum. Gülerim okumayı seven kişinin özgürlük dileğine. Bak gülerim diyor senin şu söylediğine. Gülerim gülerim. Ne yapıyor? Eleştiriyor. Bir şeyi beğenmiyor. Allah Allah. Allah Allah. Nasıl beğenmiyorsun? Bak ne var? Beğenmeme var. Eleştirel bir tutum var. Direkt tartışmacı anlatımı işaretleyebilirsiniz. Devam edelim. Niçin okuyor? Bir düşünsün. Bak niçin okuyorsun? Bir düşünsün. Karşısına birisini alarak konuşuyor. Kitapların kurduğu bir uygarlık, medeniyet içinde yaşıyoruz da onun için okuyor. Bak karşısında biri varmış gibi davranıyor. Ta çocukluğundan beri kendisine okumanın iyi bir şey olduğunu, kişinin ancak okuyarak yükseleceğini söylemişler. Kendisine bir takım ön yargılar aşılamışlar. Bakın eleştirel bir tutum devam ediyor. Hatta soru soruyor, kendisi cevap veriyor.
Biz buna tartışmacı anlatım diyoruz. Tartışmacı anlatımı kanıları değiştirme diye de sorabilir sınavda. Dikkat edelim. Kanı düşünce, fikir demektir. Düşünceleri ya da fikirleri değiştirme diye de sorabilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Anlatım biçimleri sadece dört tane. Biz bunları Ö, A, B, T diye kodlamıştık. Öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma. Benzetmeyi eliyoruz. Çünkü bu bir anlatım biçimi değil arkadaşlar. Karşılaştırmayı da eliyoruz. Bu da bir anlatım biçimi değil. Sadece şu üçün arasında kaldık. Hemen kısaca şunları anlatalım. Ruhsal betimleme. Betimleme yapacak ama neyi betimleyecek? Ruhu betimleyecek. Duyguları, düşünceleri, işte üzüntülüydü, mutluydu, hüzünlüydü gibi unsurlar olması lazım. Açıklayıcı betimleme. Burada bilgi verecek. Bilgi verirken betimleme yapacak ama burada nesnel betimleme yapacak. Yani kendi duygu düşüncelerini çok fazla ön plana çıkarmayacak. Tartışmada da bir şeyleri beğenmeyecek, eleştirel bir tutum sergileyecek vesaire. Hadi başlayalım. iki bin on dokuz yılının Nisan ayında yaklaşık sekiz yüz elli yıllık bir geçmişe sahip Notre Dame Katedrali'nde çıkan yangın yalnızca Fransızları değil, dünyadaki tüm tarih tutkunlarını üzdü. Tarihi Orta Çağ'a kadar uzanan dünyanın en ünlü kilise yapılarından biri olan Notre, Notre Dame Katedrali'nin inşaatı on ikinci yüzyılda başlamış, iki yüz yıldan fazla sürmüştü. Bakın geneli itibariyle bilgi veriyor. Bilgi verirken kendi düşüncelerini neredeyse hiç katmamış. Betimleyici bir unsur var mı? O da var. Hem bilgi veriyor hem betimleme yapıyor. İşte şu kadar sürmüştür diyor mesela. Bak devam edelim. Katedral üzerindeki farklı mimari tasarımlar. Bakın gördüğünü anlatmaya devam ediyor. Hem betimleme yapıyor. Binanın inşa edildiği zamanların değişiminin bir kanıtıydı. Hem de bilgi vermeye devam ediyor. Onun için bu açıklayıcı betimlemedir arkadaşlar. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli öğrencilerim, bu soruyu hiç çözmeden bu sorunun cevabını B şıkkı işaretleyebilirsiniz. Çünkü tanımlama, karşılaştırma, benzetme ve örnekleme birer anlatım biçimi değildir. Anlatım biçimlerimiz neydi bizim? Ö, A, B, T diye kodlamıştık. Ö dediği öyküleme, A dediği açıklama, B dediği betimleme, bunu benzetme ile karıştırmayalım. T dediği de tartışma idi. Ö, A, B, T öğretmenlik alan bilgisi testi. Bakın sorunun kökünde anlatım biçimi dediği için doğrudan işaretledim. Ama bakalım yukarıda açıklama var mı? Yani bilgi veriyor mu? Zaten şurada bakın hiç uzatmayalım.
Nörobilim bölümünden bilim insanları bu konuda hipokampusu işaret ediyor. Daha önce bildiğimiz hafıza, yol bulma gibi işlevlerinin yanı sıra hipokampus bazı hücreleri sayesinde risk alma ve kaygı hissinin oluşumunda da artan rol gibi görünüyor diyor. Bakın ne yaptı? Bilgi veriyor. Zaten bilim insanlarından vesaire bahsediyor. Onun için biz buna açıklama diyebiliriz. Dikkat edelim. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Anlatım biçimleri sadece dört tanedir. Biz bunlara öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma diyoruz. Benzetme bunlardan biri olmadığı için E şıkkını doğrudan eledik. Ali kazdığı derin çukura. Bakın derin çukur bir gördüğünü anlatma unsurudur. Onun için biz buna betimleme diyebiliriz. Ama bir kuyu kazması da harekettir. Bu da öykülemedir. Zaten öyküleme ve betimleme iç içe geçmiş iki unsurdur. Burada hangisinin daha ağır bastığına bakacağız. Eğer yazar genel olarak gördüğünü anlatıyorsa betimlemeyi, olay anlatıyorsa, hareket anlatıyorsa, devinim anlatıyorsa öykülemeyi işaretleyeceğiz. Devam ediyorum. Unu, bulguru, yağ hızmanını, kabı kacağı koydu. Üstüne de dallarla örttü. Bakın hem gördüğünü anlatıyor hem de bir olay anlatıyor. Bir şeyi örtüyor vesaire. Dalların üstüne kıl çulu serdi. Kıl çul betimlemedir, onu sermesi öykülemedir. Hala eşit gidiyorlar. Devam edelim. Çulun üstüne gene dal, sonra toprak attılar. Dal, toprak atıyor bunları. Öyküleme daha ağır basıyor burada. Elif toprağın üstünü sıvadı. Bir olay, sıvıyor, hareket ediyor. Sıva kurusun diye de hemen sıvanın üstüne ateş yaktılar. Bir olay. Şimdi sıra ambardaki tahıllara gelmişti. Ali düşündü. Bak düşünceye geçti. Düşünce de bir, düşünmesi de bir olaydır, harekettir, devinimdir. Ne yapmalıydı? Düşüncelerini anlatmaya devam ediyor. Kul sıkışmayınca Hızır erişmez. Hemen aklına bir şeyler geldi. Bakın ne oldu? Hareket. Hareket daha ön plana gelmeye başladı. Ambarın dibine kuyu kazıp bütün tahılı oraya koymalıydı. Yine düşüncelerini hareket şeklinde anlatıyor vesaire. İşte bir şeyleri taşıyorlar, yardım ediyor, kuyu kazıyor, saman seriyor. Hareket daha ağır bastı. Onun için biz öykülemeyi işaretleyeceğiz. Önemli olan bu. Bakın bir daha söylüyorum. Öyküleme ve betimleme iki kardeştir. Bunlar genelde bir arada olur. Eğer hareket ağır basarsa, olay ağır basarsa öykülemeyi, gördüğünü tasvir etme ağır basarsa o zaman da betimlemeyi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Bu parçanın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli öğrencilerim, anlatım biçimi derse bir sorunun kökünde sadece dört tane anlatım biçimimiz var. Biz bunları öğretmenlik alan bilgisi testi diye kodladık. Biliyorsunuz öğretmenlerin girdiği sınavdır. Öyküleme, açıklama, betimleme, tartışma. Anlatım biçimleri sadece bunlar. Onun için benzetme bunlardan olmadığı için eledim. Karşılaştırma bunlardan biri olmadığı için eledim. Hadi bakalım yukarıya.
Duvarların üstü pürüzlenmiş. Bakın gördüğünü anlatıyor. Bahçe duvarının orta bölümündeki taşlar yıkılıp yığılmışlar oracığa. Gördüğünü anlatıyor. Betimleme, kısmen yığılması da öyküleyici anlatım. Burada çünkü hareket de var. Demek ki öyküleme ile betimleme arasında gidip geleceğiz. Bakalım hangisi olacak? Eğer gördükleri ağır basarsa betimleme, sadece hareket ağır basarsa o zaman öyküleme işaretleyeceğiz. Bir yanlarından gür, acı yeşil otlar fışkırmış. Bakın gür, acı yeşil gördüğünü anlatıyor, ağır basıyor. iki metre yüksekliğinde, iki metre yükseklik bakın gördüğünü anlatıyor. Duvarın tepesi boyunca sanki başka tarlalardan sökülen yabanıl otlar gelişi güzel serpilmiş. Yine gelişi güzel serpilmesi gördüğünü anlatıyor. Evet, kısmen hareket var ama geneli itibariyle gördüğünü anlatıyor. Ahşap olması bakın devam ediyor. Bir sürü betimleyici unsur var. Onun için betimleme ağır basıyor diyebiliriz. Peki hocam betimlemeyi başka türlü sorabilir mi? Sorabilir. Betimlemenin diğer adlarına dikkat edelim. İzlenim kazandırma betimlemenin diğer adı. Bir diğer adı tasvir etme. Bir diğer adı da gözlem. Bunları da betimleme olarak sorabilir. Bir daha söylüyorum. Betimleme, izlenim kazandırma, tasvir ve gözlem aynı şeydir. Dikkat edelim.